Ey şahit ümmetin efradı! Ey en hayırlı ümmetin evladı! Bak, ümmet kan ağlıyor. Kan ağlıyor kıtalar, koca bir coğrafya; Afrika, Asya, Avrasya. Kan ağlıyor beldeler, Bilad'üş Şam, Irak, Filistin. Yok diye hilafeti ru-i zemin, yok diye emir-el müminin. Kan ağlıyor çöller, Kızılkum, Necid, Büyük Sahra, Sina. Kırılmış diye asaları, kan ağlıyor vadiler, Munzur, Büyük Rift, Necef, Fergana. Yitirilmiş diye kalkanları, Kan ağlıyor dağlar, Ağrı Dağı, Erciyes ve Sübhan. Dalgalanmıyor diye sancakları. Kan ağlıyor mabetler, Kâbe-i Muazzama, Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebevi. Uğramıyor diye Selâhaddin, Yavuz ve Abdülhamid-i Sani. Kan ağlıyor anneler, Sümeyyeler, Haticeler, Aişeler. Biat almaya gelmiyor Ebubekir, Osman, Ali ve Ömer. Yer gök kan ağlıyor, ilan edilmiyor diye cihad-ı ekber. En hayırlı ümmetin evladı. Kalk ve çalış, çalış ki tarih tekerrür etsin. Akabe'den biat sesleri yükselsin. Ve Yesribler Medine'ye çevrilsin. Doğsun yine dolunaylar veda tepelerinden, Muhammed Mustafa teşrif etsin. Kitabıyla, sünnetiyle bize düzen versin. Kıyama dursun hilafeti ruh-i zemin, küfrün çizdiği haritayı çöplüğe gömerek tarihin, birleştirsin yeniden İslam topraklarını, birleştirsin Anadolu'yu, Makedonya'yı, Bosna'yı, birleştirsin Hicaz, Yemen ve Libya'yı, tek parça kılsın Pakistan, Afganistan ve Türkistan'ı, Avrupa'yı Asya'ya, Asya'yı Afrika'ya bağlasın, dize getirsin kafir Amerika'yı, Rusya'yı. Süpürsün Yahudi varlığını ilk kıblemiz Kudüs'ten. Kurtarsın izzetini, şerefini, çiğnenen o iffeti o virüsten. Kurtarsın mazlumu, mağduru, masum çoluk çocuğu, kurtarsın demokrasi ve laikliğin sürüp giden zulmünden. Kurtarsın eziklerin parlamenter ve başkanlık sisteminden. Yeniden tarih tekerrür etsin. Art arta gelsin Raşid halifeler. Kutsal mekanları birbirine eklesinler. Eklesinler Mekke'yi Medine'ye. Eklesinler Aksa'yı Biladüşşam'a. Eklesinler Üsküp'ü İstanbul'a. Uzun köprüler kurulsun suni sınırlar yerine. Eklesinler hilafet perçiniyle birini diğerine.
Selahaddin Eyyubi kuşatsın Hıttin tepelerini, imha etsin Kudüs Krallığı ve tapınak şövalyelerini. Çekilsin İslam'ın sancağı mübarek kılınan o Mescid-i Aksa'ya, şifa gelsin ümmeti Muhammed'in gönlündeki yaraya. Amr İbnül Aslar dize getirsin Bizans'ı, Selahaddinler fethetsin yeniden Kudüs'ü. Aksa'nın anahtarlarını çekip alsın hahamlardan Ömerler, terk etsinler Medainleri, Hemedanları, İsfahanları, o Yezidi Cürtler. Yeniden gemileri yaksın Tarık bin Ziyadlar. Akdeniz'i Atlas'a bağlayarak fethetsin Endülüs'ü. İnşa edilsin Elhamralar, Kurtubalar, Medinetüz Zehralar. İlim ve irfanıyla aydınlansın bütün yeryüzü. Kurulsun Bağdat'ta Nizamiye medreseleri. Fahrettin Raziler, İmam Gazaliler ders versin. Dergahlarda Osman Gaziler yetişsin. Yeni fatihler yetiştirsin Akşemseddinler. Top döktürsün gemileri karadan yürüten Mehmetler. Yenilensin fetihler, gelsin yeniden Sultan Fatihler. Kaçan askerlerin ayakları altında ezilsin Konstantinler. Tarih tekerrür etsin. Kurulsun çağdaş silahlarla donatılmış ordular. Mazlum kadınların feryadına yetişsin mutasımlar. Alaşağı edilsin diktatör, tekfur ve tiranlar. Alaşağı edilsin işbirlikçi o yerli ajanlar. Sağ kalırsa eğer Esedler, İbadiler, Sisiler. Yargılansın onları şer'i mahkemelerde adil kadiler. Yargılansın Mirzayevler, Navaz Şerifler, Suudi prensler. Yargılansın Karzailer, Kadirovlar, Hamaney ve Persler. Yargılansın, yargılansın ihanet içindeki bütün iblisler. Ey ümmetin efradı! Ey en hayırlı ümmetin evladı! Ey kalkanı kırılmış ümmetin umudu! Ey karanlıkta kaybolmuş halkların sabah yıldızı! Ey gücünü ayrıntılarda tüketen yiğit! Tarihin tekerrürü için davran ve seyirt. O her şeyi elinde tutan farzların tacını, Raşid-i hilafeti kur ve yeniden dirilt. Susma, korkma, çekinme, üzülme sakın, unutma. Allah'ın vaadi haktır, Resulün müjdesi yakın.